Çocuklar siz nerede okuyorsunuz?
Yatılı bölge.
Yatılı Yatılı.
Yibo yibo. Yibo yibo.
Peki siz niye bu yolda gidiyorsunuz?
Yürüyerek.
Neden gidiyorsunuz bu yolda?
Kolay gelsin.
Arabalar yok.
Servis yok, servis.
Servis olmasını istiyoruz.
Neden servis yok peki?
Bilmiyoruz ya, köy uzak.
Servis yok, bilmiyoruz.
Belediye vermiyor.
Belediye vermiyor.
Milli Eğitim Müdürü servis vermiyor. Ne kadar müra- müracaat ettik, boş.
Her gün böyle mi peki?
Her, her
Her, her hafta böyle.
Hafta hafta yoruluyoruz, hasta olan bile.
Kaç kilometre gidiyorsunuz peki?
Yeşil Dağlar beş kilometre gidiyoruz.
Evet. beş kilometre her hafta mı böyle?
Her hafta böyle.
Tehlikeli.
Tehlikelidir ama mecburuz.
Yeşil dağlar taş atıyor.
Geliyor yolda.
Ta- yukarıdan taş atıyorlar.
Bıçak çekiyorlar bize.
Bıçakça para para istiyor.
Öldürecekler bizi.
Ya abi bunlar okuldan buraya kadar yayıyla geliyor. Başka arabayla gidiyorlar köylerine falan filan. Ya bu yukarıdan taş atıyorlar. Yollar. Abi okuldan buraya yayayla geliyorlar. Yolun kenarında e, kaza tehlikesi vardır. Şu yukarıda dağın öteki tarafında çocukları gasp ediyorlar, bıçaklıyorlar, paralarını alıyorlar.
Belediye.
Velilerimiz gitti belediye başvurdular ama şu ana kadar daha bir şey çıkmadı. Ne bir taşıt ne bir bele, içi, şehir içi.
Evet.
Her hafta cuma günü biz böyle buradan gidip geliyoruz.
Pazartesi peki?
Pazartesi.
Pazartesi arabayla okulun yanında iniyoruz ya da gene aşağıya geliyor, aşağıdan sonra yukarı çıkıyoruz.
Araba yoksa gene yürüyerek çıkıyoruz.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun sen?
Altı B'ye.
Peki siz de böyle bu şekilde mi? Yürüyerek mi gidiyorsunuz?
Evet.
Öğretmenlerinize demediniz mi tehlikeli olur diye bir şey söylemediniz mi?
Öğretmenler.
Söyledik, öğretmenimiz elinde bir şey gelmiyor ki.
Evet. Adın ne?
Benim adım Mustafa Yaşar. Derse geç gidiyoruz. Bize disiplin disiplin veriyor.
Babam filan demedi mi?
Babam onlar da söylüyor.
Ee,
Ama köy uzak, köy işte dört beş kilometre Birecik'e gidip geliyoruz. Ondan mecburuz. Geçelim.
Abi biz servis istiyoruz ya.
Servis istiyoruz.
Abi bizi açacak abi. Abi bizi açacak abi.